Seni unutmak. Bunu ne kadar da kolay söyleyebiliyorsun. Seni unutmamı istiyorsun.
Ver bana. Eğer seni görmeseydi bunu bilemeyecektik. Vay canına. Aferin, aferin. Karın ve çocukların için para buluyorsun ama bizden saklıyorsun. Bu ev ve diğer insanlar için hiçbir düşünceniz yok sizin.
Hayır anne, düşündüğün gibi değil. Bu para düğün içindi.
Kapa çeneni hanımefendi. Bunların hepsini ona sen öğrettin. Ve sen aşıladın, yoksa benden hiçbir şey saklamaya cesaret etmezdi.
Anne, bunu yapmayacaktım, bunu düşünmedim bile.
Rahil, bana sorarsan Nimra ve Ali'nin poliçelerini satalım.
Eğer bunu yaparsam geriye hiçbir şeyiniz kalmazdı.